Roketsan'ın TRLG-230 füzesinin Azerbaycan'a ihraç edilen Bayraktar TB2 insansız hava araçlarıyla birlikte Karabağ Savaşı'nda ilk kez denendiği ortaya çıktı. Roketsan'ın bu ürünün Azerbaycan'a ihracatı için seri üretim çalışmaları ise devam ediyor. Roketsan, Sputnik'in de medya partneri olduğu 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı IDEF 21 öncesi basın toplantısı düzenledi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, IDEF 21'de 9 ürünü ilk kez sergileyeceklerini belirterek, Türk savunma sanayisinin gövde gösterisi yapacağı IDEF 2021'de Roketsan da ürünleriyle ilgi odağı olacak dedi. İkinci, TRLG-230 füzesinin de ilk kez IDEF 21'de sergileneceğini kaydederek bu füze hakkında şu bilgileri verdi. Karabağ Savaşı'nda yaşamış olduğumuz sıkıntılar sırasında geliştirmiş olduğumuz bir füzemiz var. Malumunuz 230 milimetrelik füzelerimizin güdüm sistemleri özellikle GPS ve koordinat bağımlıydı. Bunları lazer güdümlü hale getirdik ve çok başarılı bir şekilde ilk defa Azerbaycan ordusu tarafından Karabağ Savaşı'nda kullanıldı. Roketsan'ın 230 milimetrelik füzeye lazer arayıcı başlık kazandırarak geliştirdiği TRLG-230 füzesi 20 ila 70 kilometre menzil aralığındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü oluşturabiliyor. TRLG-230, Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a ihraç edilen Bayraktar TB2 insansız hava araçlarıyla birlikte çalıştı. Kara platformu veya İHA platformu üzerinden lazer işaretlemesi yapılarak hedefe ateşlenen TRLG-230'un potansiyel hedefleri arasında topçu ve hava savunma sistemleri, radar mevzileri, toplanma bölgeleri, lojistik tesisler, komuta, kontrol ve haberleşme sistemleri ve yüksek öncelikli diğer hedefler bulunuyor.